Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft'ın dördüncü videosunu çekiyorum. Hemen başlayalım. Bugün The Bridge gireceğiz.
Şimdi biliyorum.
Girdik. Birileri gel. Aa, geldi.
Abone oldum ben altı
Maç başlıyor arkadaşlar. Hadi bakalım.
Abone oldum altı yıl ya. Hiçbir şey yok. Arkadaş namaz oldu altı yıl ya.
Hemen altın elmamı yedim. Başlıyoruz.
He. Ben buna uğraşmadım ya. Oradan şuradan.
Bugünlük sadece Minecraft videosu gelecek arkadaşlar.
Zaten dört yıl konuşsa ancak abone çıktım.
Ben de bir şey yapacağım.
Abone olsam öyle olmaz. Nasıl yiyeceğiz?
Yani The Bridge videosu gelecek hep.
Doktor söyleyecek.
Şimdi
Evet.
Hadi devam.
Tamam.
Geçsene kardeşim.
Evet, aç ekmek içiyorum. Sen daha doldurup içmediniz mi bana? Namaz kılıyordum, o yüzden doldurup içmedim. Mert'e de söylesem zaten unuttum diye söylemedim.
Aa. Hemen devam ediyoruz.
Yok.
Buradaki adam geçse artık.
Yok.
Bizim base'e girmiş ya.
Hemen hallederiz.
Bundan sonra Build Battle geçeceğim. Geri vazgeçtim.
Ne de bilmiyorum.
Aa. Bu adam hep kaleye giriyor ya.
adam demeyecek ki sen beni nereden buldun?
Ne alamaz zaten ama konuşamaz. Yok değil, benim ortağım çok şeydir, aracı o kadar.
Aşağı atacağız onu.
Adamın iki oğlunun komşusunun arvadının gücü yetmiyor, kendinin gücü yetmiyor.
Adam oğlu. Takım arkadaşımız kaleye gol attı. Hemen devam ediyoruz.
Evet.
Birse yüz yetmiş bile az buradan yedi alırsınız.
Hayır.
Değil mi?
Ha. Gol atıyorlar arkadaşlar.
Güzel konuşacak da. Sen oradan kafamızı öpersen yüz altmış beş ver verirler sana planı. Bir iki de kendine verir zaten. Ancak.
Aa. Kaleye giriyorlar ya.
İyi düşünün.
Nasıl bu?
Öyle bir şey.
İlk biz banyodan şeye bakmadık ha tavandan.
Yeah, kazandık.
Tavan aynı. Bizim evin eski hali.
Ben hemen The Bridge gelip geçip geliyorum.
Evet.
Yok.
Arkadaşlar geldim. Maça girdim.
Hep fark etti. Adam millete dört yüz fatura
Oğlum açtı.
Şu an
verdi. Bana iki yüz elli verdi.
Değil mi?
maçtayım.
Aa bak daha babası oturduğundan bahsediyor.
Hatta arkadaşlar gelin
Allah Allah, adam öyle mi dedi?
Ha? He?
şeye geçelim.
Yani milletin faturası dört yüz geldi,
Ya bazen ayağım çekti ya.
Aa, hayır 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 hayır.
bana iki yüz elli geldi. Doğru.
Çünkü önden sorgu tutuyor ya oğlum.
Hmm.
Niye az tavanını
Ne bileyim.
Balerin, zombi, futbol, patates, balerin.
Sonra bu ha sorgu tutuyor işte.
Arkadaşlar kötü temalar geldiği için
Ben balkonda her gün aralarının aralarına soru soruyor.
hemen lobiye geçelim.
Soğuk soğuk soğuk
Arkadaşlar gelin.
Yani her arada falan soruyor.
Survival Games geçelim hemen.
Arada bir halı olsun.
Koymuşlar. Hava almışlar.
Arkadaşlar girdim maça. Şimdi maçın başlamasını bekleyeceğim.
Çocuk için öyle düşünüyormuşlar.
Maç başlasın gireceğim.
Olur
Arkadaşlar maç başlıyor. İnşallah maç alacağız. Ha. Neyse. Hemen başladık.
Yok mu geldi geçen sene?
Aldım arkadaşlar bir sürü şey ama öldük ya.
Çok.
Arkadaşlar geri Skywars geçeceğim. Hemen.
Bunlar bence önceden size bunun burada eğitimini dağılıp dağılır.
İnşallah güzel lootlar gelir ya.
Bak diye ekranın karşısına çıkıp mantı mı açıyor düşünüyor.
Hmm, İnşallah güzel şeyler gelir.
Bilmiyorum ki.
Mantı açıyor.
Bizim şeyi yaparlar mı?
Hemen
Bilmiyorum. Niye? Yaşı kaç başı kaç mantı açıyor ya.
lootlayalım. O elmas kılıç bulduk arkadaşlar. Elmas kas bulduk.
Adam oradan söylüyor kameraya.
Öbür sandık nerede arkadaşlar? Görebiliyor musunuz? Aa, buradayım.
Çorba zaten mercimek çorbası.
Evet arkadaşlar bir sürü şey bulduk.
Salata da var.
Sizin üstü kaça sattılar?
yüz elli dört.
yüz elli.
Ee, ne güzel şeyler bulduk.
Biz de kaç? üç ay oldu. üç ay oldu ama en üstü tatlı.
Bakın. Zengin oldum arkadaşlar.
Biz hiç bakmadık. Hatta buranın da bile açıklar sandık diye.
Hmm, bir sürü şey çıktı
He.
Hiç oralı olmadık.
arkadaşlar.
Beşinci katıya daha doğrusu niyetimiz de yoktu.
Yayımız da var. Yay var mı?
Satmış zaten adam, kiracı da çıkmamış içinden.
Evet varmış. Yayımızdan herkesi
Kiracı aynı oturuyor.
He.
öldürürüz.
Oğlum yaptırım
Herkes adam olsun.
He.
Bizim binada başka satan yok
amaçlı.
Yerinde dursun.
mu?
Kimse satmıyor.
Ah, oradan atlayalım.
Allah Allah. Gerçi olsa zaten sürerdik bir
Yani
Savaş sırasında
bazılar.
haberi yok.
zombi kardeşlerimi bırakacağım.
Değil mi?
Girişi yüz yetmiş diyor. Sizin evlerin
Oralar hep açılmış.
Adam fotoğraf atmış, fiyatını da yazmış. Az bir şey değil, değil. Kaç lira para vardı. Ne de yüz altmış beş lira. Yüksek para yok. Hepsini fotoğrafını
Bak değil mi? yüz yetmiş beşe değerlerden buldu.
Arkadaşlar öldüm ya. Neyse tekrar oynayalım. Bu maçtan sonra kapanışı yapacağız arkadaşlar.
Yarın perşembe.
Hı hı.
Aa, hiç güzel bir map gelmedi ya.
Allah sana sana ya.
Yarın bugün iş yok.
Neyse.
Vallahi.
Ne ne çalışma bitti.
Ateş topu bulduk arkadaşlar. Çok güzel. Çok.
Hastalar da ben dedim.
İşte Ramazan bir taraftan oruç tutmuyor iyi olmuyor. Ne yapacağım?
Anne.
Hiç şey olmuyor.
Ne yapacağım yani?
Anne.
Hiç şey olmuyor.
Bilmiyorum.
Tamam da dedim. Git devlete baş mı kaldıracağım? Ben gideceğim işime geleceğim.
Allah Allah, şey Mücahit mi diyorlar onlara?
Niye niye?
Devletle savaşanlar.
Mücahit.
Ne?
Mücahit mi olacağım? Mücahit mi?
Devletle savaşanlara ne diyorlar?
Muhalefet mi ne?
Muhalefet mi?
Muhalif, muhalif.
Mücahit ne alaka?
Muhalif hala.
Mücahit etmeyelim mi?
Sen mücahit oldun.
Muhalif.
Muhalif olacak.
Ama neyi mücahit olur zaten. Muhalif olmaz.
Şu bot çok güzelmiş. Aa, çılgın tavuk almamışlar.
Ya ben sigaram var. Bitti ne yiyeceğim lan?
Hmm.
Evet.
Zırhım da
Yok mu
on saniye
iyiymiş.
ki sigara?
var.
Aa.
Seda aldın mı lan?
Babanın yok mu?
Elmas kılıç buldum arkadaşlar.
Yok, yok, yok.
Çok iyi.
İki tane var kaldı.
Şunları alayım ya. Belki bir işe yarar.
Aman.
Yaramazlar.
Bütün sabah yasak mı var biliyor musun?
Ya şimdi yanımda yok diyeyim. Şimdi şimdi.
Hemen şey yapalım.
Şimdi içmiyor mu?
He baba.
Buralarda bakalım bir. Aa, ateş direnci varmış.
Ben ona iki tane var işte.
Aa, yay.
Oy baba sen bana vallahi güldüreceksin.
üç üç varmış. Neyse yanımızda dursun.
Ben yok.
Belki kullanırız arkadaşlar.
Ben bir kılıf almadım sana. Kılıfını da vermeyeyim. Böyle babalı olur mu?
Aa, iskelet bulduk. Alalım. Kullanırız. Zombi, iskelet, çılgın tavuk. Bence çok iyi.
Bir tane şey buldum. Abdest buldum. altmış beşlik kutular falan.
Ne oluyor?
Ne yok ki ben ne yapayım? altmış beş
Arkadaşlar videoyu bitirmek zorundayım.
Kutu aparatlı.
Haberiniz olsun.
Yani gene suya düşmüş resmen oradan.
Hadi bay bay.
Niye açık etmedin?